Şimdi zirveye doğru gidiyoruz.
Arazide ben de çok gezerim. Benim de güzel bildiğim yerler çok fazla yani.
Hmm, gidelim abi vallahi biz de ya ben de motorla, arabayla falan ama hep tek gittiğim için böyle çok ekstrem
Soldan.
şey yapamadık. Hani bu tarz bir yere mesela tek başıma ben girmem.
Ya şimdi tabii ben de girmem işte oraya tek başıma vinç de olsa yine girmem yani.
Tabii canım.
Birbirimizden cesaret alırız.
Aynen öyle. Biri kalırsa biri çekecek, biri itecek. Soldan mı abi?
Soldan döneceğiz.
Zaten araba bir şekilde kendi gidiyor.
Bizimki gelebiliyor mu?
Abi şurada su vardı, duramadım. Ne olur ne olmaz. Zirve.
Alo. Ne yaptın, var mı sıkıntı, gelebiliyor musun?
Elle, elle sürmek de biraz zor oluyor ama otuz beş. Motor bir metre Navara da onlara göre şey mesela ya taş, kış lastiği daha iyi abi. Yani yirmi asla çıkar. Kış lastiği çünkü karı tutuyor onu. Biraz palet gibi hırpalamaya çalışıyor ama bir metre kadar da değil. Arada şey. Abi yol şurası ki sağ. Reis. İttirelim mi?
He, arkaya binelim.
Çek.
Kahraman biraz geri gelsene. Bir...
Orayı kurtarıyorsa gelsin. Yoksa ittirelim direkt abi.
Şöyle tam arkaya binek.
Lan. Hadi. Ekip de abi zaten. Tamam, <laughs> boşuna aksiyon oldu. Maşallah. Maşallah.
Abi Ege'ye mi abi?
Arabalar sat.
Ege'ye mi? Hakikaten arabaları sattıracak bize. Ege'ye.
Babamla bir şey söyleyeceğim. Benim telefon yok la.
Nereye abi buradan?
Şöyle.
Şu benim camlar silinmiyor.
Şurası ilerisi Çerkeş.
Oo, burası çok net. Çerkeş'in o giderken ki baraj değil mi orası? Maşallah.
Kalan yok herhalde burada.
Evet, Işık Dağı'nın kulesine çıktık.
Burada yıka var. on on beş santim var bunun.
Ee, direğe baksana, direk nasıl olmuş.
Valla burada epey var hakikaten. Ha?
Ben bunu bunun için getirdim. Unuttuk ya. Şu dürbünü şurada bir deneyim abi ya.
Geçen birisine termal kamera vardı. Sahibinden nokta com'a yüz yirmi bin yazmış.
Ha.
Abi sen de ne yapsam çıtayı yükseltiyor. <laughs> Kurt gördüm diyorum, başak diyor. <laughs> Dürbünü çıkardım termal kamera.
Çekmek istiyorum.
Rüzgar türbinleri hiç gözükmüyor.
Ha, şu karşıda mı o rüzgar türbini?
Ee, karşıda.
Şimdi abi. Burada koltuk ısıtma da var bu arada abi. Görüyor musun? Buradan Heh.
Ya sırtını kadar şu. Ayakta.
Aşağı yoldan geldik. İlker'di değil mi? İlker. Ranger'ımızla şuradaki. Ya bu şey söyleyeyim, bu kamerada da hiç belli olmuyor ya. Ozan Bey ne oldu ya?
Kaptırmak lazım.
<laughs> Kaptırmak lazım aynen. Şurayı da abi süpürüyorsun. Şura. Az süpürüyorsun. Haydi. Abi çıkar çıkar.
Çıkar da hani böyle yerleri senin arabayla deneyecektik ya.
<laughs> Aynen.
Bize çavuş teker lazım, çavuş teker.
Bu bir şey söyleyeyim, hız almadığın için, yoksa kesin çıkardı. Aman. <laughs>
Şu an o adam benim.
Abi. Daha burayı şey ya anam. Abi çok kaygan. Haydi bismillah.
Baksana hiç tutuş yok.
Abi sen o buz oldu. Buz. Ayakta durulmuyor şurada bak. Sen geri geri çık abi. Sağ. Ha?
Çıkmaya çalışmıyorum ki ben. <laughs> Oğlum ben ağız kayım.
Ha.
Benim inadım bilmiyor musun sen?
Hayır şey yok.
Yok buz oldu. Araba geri inerken
Full buz o. İlk ilk denediğinde abi çok iyi çıkacaktı. Şimdi ayakta ayak basamıyorum.
mümkün değil.
Şöyle oluyor ayağım. Yani bir, bir çavuş desem bir şeyin kazıması lazım orayı. Ben hayatta denemem. İlk başta bak sen çıksan yemin ediyorum ben okeydim abi. Dedim ki tamam çıkacağız. Ama şu an ayağımı koydum düşüyordum az daha.
Aynen aynen.
Ama madem çıkacağım <laughs> bana niye haber vermiyorsun abi? Helal lan. Dur al, geleyim oraya.
Yo yo. Önüme bakayım dedim. Önümü görmüyorum.
Ha. Yok geleyim arabayla, çekilecekse çekeyim, görebiliyor. Kalkar mı oradan? Kalan kalana. Ozan abi orada kaldı. Abi dur. Abi şöyle bir bakalım. Buranın iyi, Ozan abi kurtardı gibi. Haydi bakalım, çıktı hakikaten. Abi tekerini düzeltsen, dimdirek gitsen çok mu dala çarpıyor?
Gel hadi. Devam et, devam et.
Tekeri düzelt düzelt abi, aynen. Ak direkt.
İşte inadımız var.
Uh, yoruldum <laughs> abi. İyi çıktın ha. İyi çıktın.
Kontrol farkında mısın? Geri inişleri çektin mi?
Aynen, hepsini çektim.
<laughs> Hiç kontrol yok.
Hiç durdurmadım abi videoyu.
Ha öyle mi? O küfürlerim falan.
Hepsi var.
<laughs> Ha iyi var.
yedi dakikadır.
Yapma.
Dayı yapma. Helal. <laughs> Abi ana şu kaydır. <laughs> Helal.
Çok kolay çıktı.
on dakikadır uğraşıyorum ben. <laughs>
<laughs> Hakikaten.
Bir de çok kolay. Sen niye benim hevesimi kırıyorsun? <laughs>
<laughs> Abi ne yapıyorsun, dur.
Allah diyor. Değil.
Aynen. Oy.
Bravo.
Helal. Bir daha.
Gel gel. Bura çok güzel, gel. Burası böyle pembe pembe.
Ulaş.
Yara mı girdik lan?
Ya daha girek zaten abi. Sal abi, anasını satayım, eğim eğim gösteriyor ama araba. yirmi derece diyor. Uh.
Gördük. <laughs> Hayır gördük, niye dillendiriyor? <laughs> Sen yarıktan mı çıktın abi?
Yara hiç girmedim.
Ha, sen benim ikinci çık açtığımdan çıktın. Ha.
Çıkamazdı ya.
Yoksa mümkün değil ha. <laughs>
Yaraya girmedim.
Ha? Vallahi abi süper çıktı. Abin lastikler mastikler. Bize arabayı sattıracak ya.
Satıyoruz, navara alıyoruz.
Satıyoruz, navara alıyoruz ya. <laughs> Arkadaşlar ben de çıktım ama kimse videoya çekmemiş. <laughs> İçine girmeden ha.
Ha, girmeyeceksin ya.
İçine girme girme ha.
Abi içi buz zaten. Ben içinde çırpındım, çıkamadım.
Ha işte işte zor.
Ha, o da çıktı işte.
Abi çıkar oradan, ben de tek seferde çıktım. Tepede kaldım sadece.
Hmm.
Tepede önümü bilmiyorum. Gazı kestim.
He, he.
Hani birden düşüyordur.
Ozan abi bir daha deniyor. Işık Dağı'ndan selamlar.
Şu senin sibop kapakları çalındı ya. Pembe mi alsak? <laughs>
<laughs> Çantalan sibop kapakları. <laughs> Işık Dağı hoşça kal. Ozan abi. Bir hafta sonu macerası.